Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni garaj satın alıyoruz. Ve bugün yanımızda Nissan GT-R ve satın almayacağımız bir garaj. <laughs> Niye satın almayacağımız garajın önüne çektim? Çünkü buradan geçiyordum ve yeni alacağımız garaj inşallah yetiyordur. Yetmezse başka işler yapacağım. Neyse, yola çıkalım. Çünkü arkadaşlar hemen bunun dibinden geçiyordum. Hızlıca uçalım. Ve niye Nissan'layım, BMW ile değilim? BMW daha hızlı oysa ki. Arkadaşlar, köprüye en yakın arabalarından biri Nissan'dı. Ama yanlış köprüye yakınmış. Dibinde olan köprü başka bir köprü. Aha, gitti araba. Tamam, kaçtık kaçtık. Arkadaşlar, yeni serimiz Car Simulator gelmeyebilir. Çünkü oyunun grafikleri aşırı berbat. Çok kötü. Onun yerine başka bir... Kim o? Sen gördün oğlum. Hele bir jip pick-up alayım, seni yok edeceğim. Doğru yol değil mi? Evet. Ve hazırsanız yeni villamız karşınızda. Şöyle park edeceğim çünkü direkt garaja dalacağım. Bakalım 300 bin mi? Aç garajı. Ve karşınızda en nadir garajımız. Karşınızda yeni villamız, yeni evimiz. Adını bilmiyorum. Çok güzel değil mi evimin ismi? Gerçekten bir villa aldım, bakalım. Hatta ben buraya şeylerimi de getireceğim. BMW ile Honda'mı. Onu getirmeyi düşünüyorum. Çünkü modifiyeli ve hızlı arabalarımdan. Her tür jant. Satın alacağımız yerler, bilmem neler. Tüpümüz, müpümüz, sütümüz, diğer jantlarımız. Oturma yerimiz, istatistiklerimiz, açık kutumuz, boş kutumuz, dolu kutumuz, kapalı kutumuz, tamir aletleri, ışığımız, koltuğumuz, sandalyemiz, sehpamız. İşte garaj kısaca böyle. Şimdi şöyle çıkalım. Yalnız evin manzarası mükemmel. Arkadan gelen helikopter. Bakalım burası neresi? Evin giri oğlum, balkonda güzel. Oo. Çok kötü bir şey yaptığımızı fark ediyorum.
Onu sonra düzeltiriz. Ki <laughs> elime mikrofona koymamaya çalışıyorum. Ah, bu evin televizyonu mu varmış? Oğlum bir şey diyeceğim, niye bu ev kocaman bir garaja sahip? Benim bir önceki evim gibi. Ha ha ha, şöyle. Bir önceki gibi 1+1 değil, 2+1 bu ev. İsteyen aşağıda da uyuyabilir de tek çıkış yolu garaj mı yoksa başka bir çıkış yolumuz var mı? Şuradan çıkabilir miyiz? Merdiven falan var mıdır? Yok. Dur ben dışarı çıkıp bakacağım var mı yok. Şu kapıyı da kapatalım da. Bizim soyduğumuz gibi onlar da bizi soymasın. Çıkalım dışarı bakalım. Yok. Evet, tek çıkış giriş burası garaj. O zaman ben hızlıca diğer iki arabamı da getireyim. Ya da bu ev şerefine yeni bir görev. Hadi bak. Nisan'la yeni bir göreve çıkıyoruz. Ve arkadaşlar size şöyle güzel bir haberim var. Yeni gelen dediğim çok önceki videolarımda söylemişimdir. Yeni bir güncelleme geldi. Reklamlar azaltıldı. Ve bunun yanında bayağı iyi kazandıran 100 binlerde falan bir görev geldi. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bildiğiniz gibi ben bir garajın önünde başlatmıştım. Satın almayacağımız bir garaj. Hemen oraya gidelim. Arkadaşlar o garajın önünde çok güzel ve tam görevlik bir araba var. Yani tekte bir iki araba alabilecek paramız oluyor. O kadar güzel bir görev. Ama süresi 2-3 dakika. 2,5 dakika hatta. İşte geldik. Satın almayacağımız garajın yanındayız. Ama biz buraya değil buraya gireceğiz. Geç kardeşim hadi. Sen de gir lan, sen de gir. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Buradan girdiniz. Burası değil. Tam buradan dönüyorsunuz. Ve işte tam burada bir polis arabası var. Neden bende gözükmüyor? Çünkü ben bu görevi yaptım. Arkadaşlar tam burada mor veya sarı camlı bir polis arabası olacak. Bildiğimiz polis arabasının daha eskimiş hali. Ve bunu iki tane yere götürebilirsiniz. Bildiğiniz gibi polis arabaları polis merkezindeymiş. Ve açıklaması şöyle geçiyor. Eski bir polis arabası. Keşke okusaydım. Şu an kafadan atıyormuş gibi gözükebilirim ama istiyorsanız haritanın tam bu bölgesine gelin. Görün. Bu da gizem şeyleri gibi oldu. Bazı kişiler var ya, oyuna mod ekleyip korkunç şeyler oyuna korkunç modlar ekliyor.
Ananı avradını, ben daha yeni öğreniyorum böyle bir şey olduğunu. Bunu cidden yeni öğreniyorum. Yanlışlıkla tıkladım. Şimdi bu da gizem videoları gibi oldu ya. Kendimi kötü hissetmeye başladım. Hani mod kuruyorlar ya, korku oyunları, araba oyunları. Onun gibi oldu ama gel yemin edebilirim ki burada bir araba var. Tabi o bir etkinlik olabilir. Sizde olmayabilir, bende olabilir. Çünkü önceden yaptım. Açıklamasını hatırlıyorum, istersen söyleyeyim. Açıklamasında eski bir polis arabası. Eski bir polis arabası. Hatta size şöyle göstereyim. Arkadaşlar, haritanın tam bu bölgesi. Daha yükseğe çıkabiliyor muyuz? Bu bölgeye gelin. Tam burada bakın, arabamın hemen sağ kapısının orada bir tane polis arabası. Şurada bakın, tam burada. Açıklamasında bir hurda polis arabası ya da eski bir polis arabası diyor. Bunu polisler arıyor ve mafyanın ilgisini de çekebilir diyordu. Peki ya ben ne yaptım? Yani biliyorsanız eğer benim mafya, bu oyunun mafyası benim tanıdıklarımdandır. Nedenini sormayın. Çünkü bütün mafya görevlerinde onlara ben yardım ettim. Honda Civic'imle. Al, yine trafik oluştu. Peki bu benim umurumda mı? Hayır. Gittim mafyaya verdim, 160 bin kazandım. Eğer polislere verseydim 130 bin, mafya verirseniz 160 bin kazanıyorsunuz. Sen niye? Sen niye ben seni? Geç git Allah aşkına ya. Yolda boşa trafik oluşturuyorlar, zamanımız şey yapıyor. Zaten kısıtlı zamanım. Hızlı bir uçuş yapalım. 2000'im kaldı zaten. Ben geri paraları toplarım. Ama video hazırlıklarını toplayamam. Şöyle gezelim azıcık. Ne tür görevler yapabiliriz? Böyle bir hiç yapmadığım bir görev. Pick-up alırım o görev için. Kaçış kolay. Ama güzel para kazandırıyordu. Yok. O zaman bu video görevsiz olacak. Da ben bu videoyu da uzatmak istiyorum yani. Yapabileceğimiz bir şey de yok ki. Gelin dur, BMW alayım ben hızlıca. Bu arabayı garaja koyalım hemen. Keşke şey gitseydim de daha.
Geri geldim. 2 dakika su içmeye kalktım ama suyum dünden kalma olduğu için vazgeçtim. Bahaneler, bahane bahane. Oh shit. No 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 no. İkile. Oy. Aman aman oy. Aa. Biz bu garaja hiç geldik mi geldik? Bir baksak mı ya? Yok. Belki 300 binden araba gidip satın alsam. O biraz daha mantıklıymış. Hadi kaçış görevi yapalım. Bu kaçış görevi yeni açıldı. 20 bin güzel paraya. Aman oldu bunu bas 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 bas. 3 polis ne? Ki arkadaşlar artık orada havalimanında bir polis görevi açılıyor arkadaşlar. Şehirdekileri bitirince. Havaalanında dedim değil mi? Bu polis görevinde arkadaşlar yeni bir şey oluyor. Milyonlarca polis sizi kovalıyor. Evet, yeni bir polis daha katıldı ve checkpoint atladım değil mi? Hayır hayır hayır. Aa, bas gaz hadi. Keşke BMW alsaydım. Frenler deydi. Bu drift arabası olduğu için frenlere pek şey vermiyor. Drift modunu açmadığım zaman bile drift atarım bu arabayla. Ve motoru güçsüz diğer arabama göre. Ki ben BMW ile yapsaydım. Ha bu arada yeni araba aldım. O yüzden satın aldım bir şey. Garaj. Yoksa bu video... Hepsini kekledim işte. Gördüğünüz gibi profesyonel bir suçlu. Tabi oyunda arkadaşlar her şey deneysel. Appendix gibi yapıyorum ben de. Deneysel. Arabanın hız gücünü test ediyoruz. Mafyalar nasıl bir iş yaptığını test ediyoruz. Deneysel yani. Her şey deneysel ama siz gerçek olmayın. Adı üstünde deney bu. Deneyip yapma. Benim garajım niye oradan gitti? Ananı, oha ama zaten. Teklediniz ki.
Üçgen oluştururlar. Selena. Selena, Selena. Bu arada bu görevi başaramayacağım. İmkansız BMW ile anca. Çünkü BMW ile bir bastım bunlar hiç yetişemez. Çok da uzaklaşmamaya çalış. Yavaş gelin yavaş. Siz biri çek değilsiniz. Transformers izlediyseniz Decepticon polis arabasını tanırsınız. Aynılar ya. İyi drift atıyorum adam. Bunlar suyun altından geliyor ama bu haksızlık. Gördüm. Anana hayır hayır hayır. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Bekleyin lan. Bas gaza. Mafyanın yanına gidiyoruz. Tersine. Bir şey diyeceğim, bu mafyanın merkeziyle yani mafyanın gizli üssüyle polis merkezi dip dibe mi? Harbi dip dibe. Bekleyin lan, mafya abimi çağırıyorum, ablamı. Mafya salağını çağırıyorum. Hemen inelim. Ama ben çağıracağım demedim. Neyse hazır gelmişken mafyanın buradaki alanını gezeceğim. Bura nere? Ha. Yeni soygun diyorsun. Bir de bagaj kapağını açtığında bu şey çıkıyor. Car Simulator OG'deki gibi sopa çıkıyor. Soymak serbest böyle. Bakayım mı? Yok.
Arkadaşlar, eğer biliyorsanız okullarda, ortaokullarda 8. sınıf. 8. sınıf diye biliyorum. Yeni kartlar dağıtıldı. Kartların ismi Okul Yo Kart. Yani kredi kartının okullaştırılmış versiyonu. Yani siz bilmiyorsanız da güzel bir uygulama. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Game View 16.07. Söz konusu seç ve dinle. Erişilebilirlik.